MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 1 Kasım erken genel seçimleri için adaylık başvurusunu yaptı.
Evet, bu nedir?
MHP Başkanlık Divanı üyeleriyle birlikte genel merkezdeki çalışmaları da yakından takip eden Genel Başkan Devlet Bahçeli burada gazetecilerin sorularını da cevapladı.
Uzun zamandan beri Türkiye'de basın üzerinde çok büyük baskılar olduğu gibi sermaye grupları üzerinde de büyük bir tedirginlik yaratacak davranışlar sergilenmektedir. Bunlardan bir kötü örnek bugün gerçekleşmiş oluyor. Bunu tasvip etmek mümkün değil. Bu gidişatın sonu da hayırlı olmayacaktır.
Efendim, Tuğrul Türkeş'in açıklamaları vardı. Benim babamın partisi, beni oradan atamazlar şeklinde. Sizden Twitter üzerinden değerlendirme almıştık ama bir de sesli alalım isteriz.
Bu soruyu yok farz ediyorum. Böyle sorulara da gerek yok artık. Recep Tayyip Erdoğan'a hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Efendim, bilindiği üzere yasa gereği partiler hazine yardımından yararlanamayacaklar. Bize gelen duyumlara göre, kulis bilgilerine göre de sizin günde bir miting yapacağınız belirtiliyor. Dün MYK sonrası bununla ilgili bir karar aldınız mı? Miting programlarınızı nasıl yapacaksınız?
İşte bugün başvuruları alıyoruz. Geriye kalan 59 günümüz var. Arkadaşlarımız hem seçim beyannamelerinin güncelleştirilmesi hem de seçim faaliyetlerinin planlanması açısından çalışmalarını sürdürüyorlar. Zannediyorum ayın 7'sinde her şey belli olmuş olacak. Yani 7 Eylül Pazartesi günü.
Efendim, seçim hükümeti bugün ilk kabine toplantısını yapacak. Bu hükümete ilişkin yorumunuz ne olur, değerlendirmeniz ne olur acaba?
Geçici bir hükümet. Kabinesindeki kararlar da geçici olacaktır.